Eğitim Şart programından merhaba. Nur Erdem Özeren ben. Yeni sorumuz, ben işimi buldum, bunu hangi bölüm üzerinden yapacağım? Ne iş yapacağımı buldum. Şimdi bunu bölümle eşleştirmem gerekiyor. Bunun için bir şeyler yapmam lazım. Oturduğum yerden bunu bulamam. Yapmak istediğim işi, en iyi yapabildiğim işi keşfettiğimi varsayıyorum. Peki bunun hangi bölümle, hangi meslekle eşleşebileceğini nasıl bulacağım? Yapmam gereken ilk şey şu. Üniversitelerde okutulan bölümlerin ders programlarını okumak. Okuduğun her bir ders isminde o dersin sana neler öğreteceğini, o bölümün senin ilgini çekip çekmeyeceğini, sana uygun olup olmadığını anlayabileceğin bir hisse sahip olacaksın. Derslerin içeriklerini okuduğunda gerçekten keyif alıp almayacağını, senin istediğin programın bu olup olmayacağını anlayacaksın. O yüzden okumak isteyebileceğin bölümün programını oku. Ders programında bulunan ders isimlerine bak. O derslerin içeriklerine bak. Zaten hissiyat olarak anlayacaksın. Bazı bölümleri okurken seni ateşler basacak, çok sıkıcı gelecek ve bırakmak isteyeceksin. Bazılarında ise çok büyük bir keyifle işte bu ya, ben bunu öğrenmek istiyorum diyeceksin. Eğer bununla karşılaşırsan o bölüm senin için doğru olabilir. Bir diğeri, üniversitede okuyan öğrencilere danışmak. Burada önemli bir kriter var. Öğrencilere ve akademisyenlere danışmakla ilgili önemli bir kriter var. Akademisyenlere danıştığında bilmelisin ki akademisyen o işin akademik tarafında, yani araştırmasını yapıyor, öğrenmeye devam ediyor ve bunu sana aktaran kişi. İş hayatının içinde değil. Yani inşaat mühendisliği profesörü bir inşaat mühendisi gibi sürekli sahada değil. Dolayısıyla akademisyenlerden çalışma alanlarıyla ilgili doğru bilgiyi alamayabilirsin. Çünkü o sana bildiklerini anlatacak, yaşadıklarını değil. Akademisyenler bölümde verilen eğitimle ilgili bir bilgi kaynağı. Öğrenci tarafında ise üniversitelerde hazırlıkta birinci, ikinci sınıfta bölüm dersi çok fazla olmaz. Birinci sınıfta genelde üniversitenin tamamı aynı dersleri alır. İkinci sınıfta fakültenin tamamı aynı dersleri alır ama sen okuyacağın bölümün derslerini üç ve dördüncü sınıfta görürsün. Dolayısıyla bir bölümle ilgili bir üniversite öğrencisinden bilgi alacaksan, üçüncü sınıfı bitirmiş bir öğrenciden en az alırsan daha doğru bilgiler alacaksındır. Dolayısıyla üniversite öğrencilerine danıştığında da alman gereken bilgi üniversite eğitimi, üniversite eğitiminde o işe doğru giderken neler yapabileceğine dair bilgilerdir. Sonraki ise hedeflediğin bölümden mezun olan birisiyle konuşmak. Sonrasında da onun yaptığı işi yerinde deneyimlemek için meslekte bir gün geçirmek, job shadowing deniyor. Mesleki gölgeleme, o işi yapan insanın yanında vakit geçirmek. Bu ikisini birleştirerek anlatıyorum. Çünkü o işi yapan insanlardan bilgi alırken şu çok önemli bir kriter. İşini sevmeyerek yapan kimseye danışma. İşini sevmeyerek yapan hiç kimsenin bir gününün nasıl geçtiğini gidip öğrenmeye çalışma. Çünkü işini sevmeyerek yapan insan sana o bölümden vazgeçmen için bütün negatif şeyleri soracaktır, söyleyecektir, anlatacaktır. Ama işini severek yapan birisinden bilgi alırsan doğru bilgileri alma ihtimalin daha yüksek. Her ikisini de al.
Yani sen işini severek yapandan da sevmeyerek yapandan da bilgi al. Burada altını çizmek gereken nokta şu. Yorum değil, bilgi almalısın. Aynı şey üniversiteyle ilgili bilgi alırken üniversite öğrencisinden aldığın bilgi için de geçerli. Yorumunu değil, bilgisini süzüp kullanmalısın. İşle ilgili sana anlattığı bilgileri almalısın ve oradan değerlendirme yapmalısın. Yorum çok kişisel bir şey. Yani sana o işin zor olduğunu söylüyorsa nedenini sor mesela. Belki o zor dediği şey senin için zor değildir. Dolayısıyla bilgi almak burada kıymetli olan, yorumlar süzülmesi gereken şeyler. Tüm bunları yaptığında, ders programlarını okuduğunda, o işi yapan insanlarla konuştuğunda, akademisyenlerle, öğrencilerle konuştuğunda bölümle ilgili biraz daha fikrin olacak. O bölümle ilgili oluşmuş fikrini senin en keyifle yapacağın işinle eşleştirmeye çalışacaksın. Bu işi ben bu eğitim programında, bu iş hayatında yapılan işlerde, böyle bir eğitim ve iş hayatında değerlendirmek istiyor muyum? Ha bu arada şöyle bir gerçek de var. Aslında zaten toplam elli yıllık kariyerinin ilk on beş yirmi yılı için bu bilgileri alıyorsun. Muhtemelen kırkında yeniden doğacaksın ve o günkü değişimle birlikte iş hayatında yapacakların da değişecek. Bu programın da sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.